Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Empire four Kindoms oynuyoruz. Yanımda Muhammed var. Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Evet, şuradan savunmalar diyelim bakalım.
Ev savunmasıymış.
Evet, tıkladık. Çıktık. Şu maceralardan yapalım. Bağış. Sağ. Empire four Kindoms. App Store ve Google Play'de ücretsiz. Bence indirin yani. Clash of Kings de indirebilirsin. Muhammed oynuyor. Clash of Kings nasıl bir oyun? Açıklar mısın bize?
Güzel. Yerler olmasa çok çok daha güzel olacak. Bir oyun. Bir adama gidelim mi ki?
Yani şuna gidelim bakalım. Biraz zayıfmış ama. Empire four Kindoms'ı 100 bölüm çekeceğiz. Değil mi Muhammed? Ama ikimiz birlikte çekeceğiz.
Evet. Evet.
Minecraft Survivor'ları da. Muhammed'in Survivor'ını başlatacağız. Oha.
Bizden daha kötü adam.
Önden çekil. Yerüstü barakon kalelerim o ne be? Ya ne gelecek de bakıyorlar? Koca bir şey mi? Neyse. Süleyman Şah.
Bir adama gidelim. Şu adam nasıl?
Şu çok büyük yapmış.
Bu da bayağı büyük. Buna gidelim.
Şu kaptanmış.
Bakalım ne yapacağız.
Kocaman bir şey çıkmasın da gözümüzü kapatalım.
Açıldı mı?
Hı hı.
Açılmadı. Oha!
O ne lan öyle? Güçlüymüş. Bayağı güçlü.
Çok garip ya. Şunun ne işe yaradığını bize bir söyleyin lütfen ya. Neyse biz şuradan okey. Bir başlat. Eyvah. Dur. Şeyimiz yok. Askerimiz.
Bunu saldırsak neyimize bizim?
Doğru. Bilmem ya.
Kale kuşatma aracından yapalım mı?
Yapalım. Ama at da yok. Baksana. İlk bizim şeyimiz nerede? Ah şurada. Kaleyi ziyaret etme. Bizim yerimiz lan burası. Hangi? Şundan mı? Tamam.
Biraz pahalıya benziyor.
Bir bakalım araçlara. Neden böyle?
Ne salak bir adam.
Bazen çok gıcık oluyorum aletler. Ha, kuşatma. Bu mu?
Hı hı.
Oha!
12 taş yuh.
Çüş.
Koçbaşı olabilir.
Koçbaşı yapalım. Yapıyorum.
Demir koçbaşı. 10.
Demirimiz bayağı var. Demir koçbaşı.
14.
Bence şunu da yapalım.
Hı hı.
2 tane yaparız. Tamam, yapılıyor. Bir de asker yapalım. Şundan 3 tane, 4 tane. Bundan da 4 tane yap.
Üçüncü bölüm açıldı. Ben bayağı bir altınım gitti ya. Ay, elmas.
Oha! O kadar gitti mi? İttifak. Vergi topla. Mesajlaşma yok mu bunda ya?
Cidden ya.
Yeni mesaj. Mesajlaş. Bunda yok da bir dakika, bu gelen. Sen Clash of Kings'te nasıl mesajlaşıyordun? Neye girip de?
Dur bilmem. Ben şöyle yana tıklıyordum da oldu.
Şuna mı?
Bir şey tıklıyordum da.
Şu macerayı yapalım bari. Bu şeyimiz birazdan bitecek. Empire şeyimiz. Evet. Oha, bir sürü kale var. Sen de yükler misin bunu?
Bilmem ki.
Ama Clash of Clans oynuyoruz. Clash of Kings oynuyor. Böyle oyunlar çok hoşuma gidiyor benim.
Biraz bu garip ya. Kale içine yapılır.
Ağaçlara bir baksana.
Kale gibi. Kale yani resmen ağaçlar kale kale.
Yani.
Çok salakça olmuş ama.
Kuşatma kulesi alalım. Bir de koçbaşı yaptık değil mi?
Kuşatma kulesi alsam ne dersen yapma.
Ha, çok pahalıydı o.
Bir tane yapalım ama.
15 tane var, yeter mi?
Yeter.
Bir bakalım aletler. Tırmanma merdiveni.
Hı.
Oha, 12.
Yeter.
Şundan da 2 tane yap. Şundan da 2 tane yapalım bari. Bir tane de bundan alalım. Buna mı harcandı?
Yapıldı. Koçbaşı da yapıldı. Bizimkiler bunlar var. Sonra bizde bunlar var.
Şu ne ya?
Buradan da onları alıyorsun. Kule kafası güçlendirmesi. Oha. Alevli okları alalım mı? İkinci savunma atölyesinin ikincisi. Savunma atölyesi hangisiydi? Şuydu herhalde. Ne bu? Kuşatma atölyesi. Şu savunma atölyesi. Evet. Oha, 16 seviye.
O bize 6 seviye nasıl?
16 seviye lazım. Evet arkadaşlar, bugünkü Empire four Kindoms bölümümüzde bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi günler dilerim.